Evet arkadaşlar, bugün iki bin yirmi L G S T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük çıkmış sorularını çözeceğiz sizlerle birlikte. Birinci soru arkadaşlar. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini artırmak isteyen batılı ülkelerin de tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi, Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır arkadaşlar? A şıkkı can ve mal güvenliği devlet güvencesine alması, B. Azınlıkların kanun önünde eşit kabul edilen bir belge oluşu, C. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması, D. Osmanlı dağılmasının önüne geçmek için alınan bir tedbir olması. Arkadaşlar burada sorumuzda istenen şık C şıkkı, fermanın ilanında yabancı devletlerin de etkisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İkinci soruda arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devlet, devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirmiştir. Bu fikir akımlarının biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmaya amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesidir? A. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri yanında girmesi. B. Müslüman olmayan bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkı verilmesi. C. Mebusan Meclisi'nin tüm Osmanlı unsurlarının temsil hakkını verilmiş olması. D. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması. Arkadaşlar, arkadaşlar Osmanlıcılık fikri e, Balkan milletlerinin Osmanlı Devleti'nden ayrılmasıyla son bulmuştur. bin sekiz yüz yirmi dokuz Yunanistan, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Sırbistan Karadağ, bin dokuz yüz sekiz arkadaşlar Bulgaristan'ın e, Osmanlı Devleti'nden ayrılması bu fikir akımı çökmüştür. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. İngiltere ve Fransa on iki Eylül bin dokuz yüz onda bir tatbikat yapma kararı almıştır. Bu tatbikat Picardy manevraları adı verilmiştir arkadaşlar. Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmış, tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmelerle dikkatleri üzerine toplamıştır. Mustafa Kemal, Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya Ateşesi olarak atanmış, bu şehirde sık sık üst düzey toplantı ve balo davetlere katılmıştır. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir? A. Ekonomik sosyal, B. Askeri diplomatik, C. Hukuki diplomatik, D. Siyasi ekonomik. Arkadaşlar birincide askeri, ikincide de diplomatik çalışmalarını görüyoruz Mustafa Kemal'in. Dördüncü soru arkadaşlar, müdafaa hukuk cemiyetleri tarih, dil, din, ırk bakımından kendilerini ilgilendiren Bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu itilaf devletlerine ve dünya kamuoyunu gazetelerine kitap ve e, dağıtarak türlü yollarla anlatmaya çalışmaktaydı. Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerde kongre tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi göze almışlardı arkadaşlar. Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında hangisi söylenebilir? A. Bölgesel nitelikli kuruluşlardır. B. Düzenli ordu birliklerinden oluşmuşlardır. C. İhtiyaçları devlet tarafından karşılanmış. D. İstanbul hükümeti tarafından kurulmuşlardır. Arkadaşlar bölgesel niteliklidir. Herkes kendi bölgesini kurtarma amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar. Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar ve e, ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetim ve İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri de etkili oldu. bin dokuz yüz yirmi yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek, bağımsızlık hareketini boğmaktı. Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmaları bastırarak meclisin otoritesi korundu. Bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçlarıyla ilgili bir milli mücadele süresinin uzamasına sebep olmuştur. iki. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz biçimde tüketilmesine neden olmuş. üç. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmış. dört. Anadolu'da bütün işgaller sona ermiştir. Hangisi olabilir arkadaşlar? Tabii ki bir ve iki A şıkkı doğru cevabımız arkadaşlar. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman ordular tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silah ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor, denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinlerinde bulunan Türk milleti son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Mustafa Kemal'in bu sözlerinde hareketinden Mondros Ateşkes Antlaşması'yla hangisine ulaşılamaz? A. Türk bağımsızlık hareketine ters düşmektedir. Doğrudur. B. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Fiilen sona ermiştir. C. Osmanlı Devleti topraklarının işgaline zemin hazırlanmıştır. D. Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır. Cevap B. Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir arkadaşlar. Aşağıda Urfa direnişine öncülük eden on ikilerin Fransız işgal komutanına gönderdiği notadan bir bölüm yer almaktadır. Biz Urfa sancağı halkı barışsever insanlarız. Bin yıllardan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenler hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli bir süre için geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor.
Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Biz on iki kişi sanıyorsunuz. Oysa ki rakam gerçek sayımızdan daha küçük kalır. Zira Urfalılar sizleri buradan çıkarmaya yediden yetmişe kadar yemin etmiştir. Buna göre Urfa iç-, halkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Milli egemenliği benimsemişlerdir. B. Anadolu'daki ilk silahlı direnişi başlatmışlardır. C. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket etmiş. D. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdır. Evet arkadaşlar, cevabımız D. Bölgelerini düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdır Urfa halkı. sekiz arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları yedi cephede birden savaşmış. Örneğin Galiçya cephesi Ruslarla, Romenlerle, Makedonya, Yunan, Fransızlarla, Çanakkale İngiliz, Fransız, Filistin, Suriye, Irak cephelerinde İngilizlerle savaşmıştır. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında Rusya ile farklı blokta yer almıştır. Doğrudur. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. Yanlış. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmış. Doğru. Osmanlı ta-, e, toplumu savaşa girme düşüncesini de desteklemiştir. Arkadaşlar cevabımız bir ve üç. Aşağıdakilerden hangisi T B M M ile Sovyet Birliği arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir? Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır. Kars, Ardahan, Artvin, Türkiye, Batum, Gürcistan'a bırakılacak. Boğazlar meselesi Karadeniz'e kıyısı olan devletlere yapılacak bir konferansta görüşülecek. Kapitülasyonlar her iki ülkenin gelişiminde olumsuz etkilediğinde kaldırılacaktır. Buna göre Moskova Antlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? T B M M'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. Hayır, Gümrü'dür ilk zaferi. Milli Mücadelenin Doğu Cephesi başarıyla kapanmıştır. Arkadaşlar, e, o Gümrü Antlaşması Ermenilerle savaşla olmuştur. Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Doğrudur. Boğazlar konusunda Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde çözümlenmiştir. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. on. Yurdun her tarafından iki yüz elli kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi'nde Mustafa Kemal cephede ordu Yunanlılara mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyordu. Harp ve Maarif cephelerinin ikisi de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmana, muallim ordusu da cehalet zulmetini kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür ifadelerini kullandı. Buna göre Maarif Kongresi hakkında cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanılmıştır. Temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır arkadaşlar. Hangisi olabilir arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmış iki teslim, e, temsiliyet açısından ulusal niteliktir. Ülkenin her yerinden gelmiştir. C şıkkı iki ve üç arkadaşlar.
Arkadaşlar sorularımız bitti. Burada e, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, eğer kanalımızı takip ediyorsanız arkadaşlar soruların yüzde doksanı yani on sorudan dokuzunu birebir kanalımızda yakaladığını göreceksiniz. E, gelecek yıl sekizinci sınıfa hazırlananlar için de arkadaşlar kanalımızı takip etmesi şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü soruları aşağı yukarı birebir yakalıyoruz. E, bu da çok önemli bir başarı. Sorularda e, tesadüfe yer vermiyoruz. Her çeşit her varyasyonda soru çözüyoruz. Ve sınavda başarının anahtarı için sosyalcim nokta com'u takip ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.